Bitcoin'de son 2 günde çok güzel yükselişler geldi. Tabi bunun etkisi altcoin'lere de yansıdı ve cüzdanlarımız değerlenmeye başladı. Ancak arkadaşlar tam bu noktada millet FOMO'ya kapılmışken bizim bilmemiz gereken bazı olaylar var. Bu yükseliş neden oldu? Yükseliş sürecek mi? Altcoin'lere vuracak mı? İşte bu videoda bütün bunları konuşacağız. Genel bir piyasa değerlendirmesi yapacağız. Çıkan haberleri sizlerle paylaşacağım ve bundan sonraki yol haritamız nasıl olacak onları sizle paylaşacağım. O yüzden arkadaşlar videoyu hiçbir şey atlamadan sonuna kadar izlerseniz sevinirim ve başlamadan önce de videoya like verip aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle Bitcoin grafiğine geleyim. Ne durumdayız bir bakalım. Biliyorsunuz son 2 günde vesaire, bakın 1 saatlik grafikteyim şu anda. Günlük grafiğe geçtim. Son günlerde epey bir yükseliş gördük. Hatta şöyle yeşil mumları saydığımızda 8 tane, yani 8 gün ard arda yükselişler gördük. Zaten son yükseliş arkadaşlar 47.600'den direkt bize 50 binlerin üstüne attı. 50.300 seviyesine attı. Şimdi biraz geri çekildiğimizde şöyle büyük pencereden olaya baktığımızda bakın burada bir tane crash var. Aşağı doğru hareketlenme. Bunun birinci sebebi neydi? Bitcoin ETF'ler artık kabul edildi. İşte insanlar sell the news yapmaya başladı. Bunun ikinci ayağı ise Grayscale'ın sürekli Bitcoin'ler satmasıydı. Bakın burada takip ettiğimiz 38.400'lere iğne atıp daha sonra toparlandı. Hemen güzel bir yükseliş oldu. Geçen videolarda size bahsetmiştim arkadaşlar. Boğa piyasalarının bir özelliği vardır diye. Düşüşler genelde V formunda olur diye. Bakın şurada bir düşüş var. Hemen bir toplama, yani bir yükseliş var. Ve genelde bu boğa piyasalarında V form olduğu zaman başlangıç noktası bitiş noktasından daha düşük seviyededir. Yani bitiş noktası daha yüksek bir fiyattadır. Bakın arkadaşlar burada 49.000'den başlamış, düşmüş, geri yükselmiş, bize 50.000 dolarların üstüne attı. Yani arkadaşlar bu da bize diyor ki açıkçası güçlü bir boğadayız. Zaten bunu arkadaşlar ben size bir senedir diyordum. FTX çukurundan beri kanalı takip edenlerle beraber alımlarımızı yaptık. Zaten Twitter'da da çok güzel yorumlar geliyor. Senin sayende alımlarımızı çok güzel yerlerden yaptık vesaire diye. Onun için arkadaşlar videoları atlamadan izlemek sizin yararınıza olacak. Şimdi arkadaşlar Bitcoin grafiğine çok gelmeden önce istiyorsanız bir total'a bakalım ne durumdayız. Çok güzel yükselişler oldu arkadaşlar. Piyasaya çok büyük paralar girdi. Bu paraların girmesinin birinci sebebi arkadaşlar BlackRock ve Fidelity gibi büyük yatırım şirketleri. Hatta o kadar çok aldılar ki son 30 gün içerisinde MicroStrategy'nin seneler boyu aldığı Bitcoin'den daha fazla Bitcoin biriktirmeyi başarmışlar. Burada arkadaşlar benim takip ettiğim bir yükselen trend var ve size bu 1.73'ün öneminden bahsetmiştim. Buraya takılmıştık. Şimdi takip ettiğim noktalar arkadaşlar yukarıda ben yazdım. Bunlara sırayla bakabilirsiniz. 1.83, 1.88, 1.95 ve 2 trilyon civarları. Zaten burada da görüyorsunuz 83'ten tepki almış. Şu anda kendini birazcık aşağı saldı. Şu anda da baktığımızda 1.78-79 trilyon dolarlık bir market cap var. Benim beklentim açıkçası bunun burada birazcık takılması. Bu sebeple de altcoin'lerde bir yükseliş görebiliriz gelecek günlerde.
Sebebini soracaksınız. Peki niye öyle düşünüyorsun Tarık diye. Hemen Bitcoin dominansa girdim. Görüyorsunuz arkadaşlar, Bitcoin dominansta bir aşağıda bir %50 seviyemiz var, öyle değil mi? Sürekli bakın burada tepki almış, burada almış, burada almış. Yani arkadaşlar Bitcoin dominansın tepki aldığı bir nokta ve burada da çok güzel bir yükseliş görüyoruz. Zaten arkadaşlar bakın öteki takip ettiğimiz noktaya da gelmiş, orayı direnmiş. Sonra hacimli mumlarla da bunu kırmış. Bu ne demek oluyordu arkadaşlar? Bu yükselirse eğer marketteki paranın çoğu Bitcoin'e gidiyor demek oluyordu. Ancak arkadaşlar bakın sınıra gelmiş. Şu anda düşen trendden burada aşağı doğru tepki alıyor. Bunun aşağı doğru gitmesi artık insanlar parasını Bitcoin'den ziyade altcoin'lerle değerlendiriyor gibi düşünebiliriz. Yani insanlar Bitcoin'den kar alıyor, büyük balinalar. Bir de diyor altcoin'lerden kazanayım diyor. Bunlar ucuz kalmış diyor. Biraz da parasını oralara koyuyor. Zaten arkadaşlar bakın mesela şu bölgede altcoin'lerde bayağı yükseliş olmuştu. Şu bölgede altcoin'lerde bayağı yükseliş olmuştu. Yani her ne zaman arkadaşlar total grafiği yerinde sabit saydığı zaman ya da yavaş yavaş kendini yukarıya attığı zaman eğer Bitcoin dominansı da aynı şekilde düşüyorsa bu da demek oluyor ki gelen para altcoin'lere geliyor demek oluyor. O yüzden arkadaşlar şu anda ben Ethereum ve altcoin'ler için gayet pozitifim. Bitcoin hype'ını yaptı. Kendini 50 bin dolarlara attı. İşte oralarda 48-50 arasında takılıyor. Bu bizim için arkadaşlar inanılmaz derecede güzel bir şey. Zaten şöyle geri çekildiğimde bakın büyük grafiğe baktığımda birazcık çok çizgi var. Ancak mesela şunun rengini değiştireyim. Bakın arkadaşlar şu turuncu kalın yaptım. Turuncu kalın çizgiyi görüyorsunuz, öyle değil mi? Bu 48.800 direnci arkadaşlar. Bunun artık kırılması bizi yavaş yavaş mega boğaya doğru sokar. Açıkçası bu dönem birazcık erkenden geliyor arkadaşlar. Onun da sebebi ETF hype'ları vesaire olabilir. Yani bu yükselişleri ben açıkçası beklemiyordum. Bakın halving Bitcoin tahminini ben burada 38.000 koymuştum ki ta fiyat buralardaydı videoları takip ediyorsanız. Ancak arkadaşlar bu ETF olayı, Bitcoin Spot ETF'in kabulü ve Ethereum Spot ETF biliyorsunuz Mayıs ayında büyük ihtimal kabul edilecek. Bunların kabul edilmesi bu ayı biraz daha erkene getirmiş olabilir açıkçası. Çünkü arkadaşlar bu ETF vesaire söz konusu olmasaydı açıkçası fiyatların burada olması birazcık imkansızdı. Yani benim beklentim fiyatların 35.000 civarlarında dolanmasıydı. Ancak arkadaşlar bizim için bu tabii çok iyi bir şey. Neden? Kriptoya çünkü yatırımımız var. Bitcoin'in arkadaşlar bu seviyelerde birazcık takılması, yataya bağlanması, soluklanması, mesela şuradaki hareketi yapabilir ya da buradaki hareketi yapabilir. Bu durumda arkadaşlar Ethereum ve altcoin'lerde büyük fırsatlar olacaktır. Mesela Ethereum grafiğine baktığımızda arkadaşlar deli gibi bir yükseliş oldu. Zaten takip ettiğimiz, bakın arkadaşlar bu çizgiyi ben kaç video önce çizdim hatırlamıyorum. Bakın buradan temasını alıyor, bir daha alıyor. Daha sonra kendini yukarıya veriyor ve takip ettiğimiz bir diğer nokta olan 2600 noktaları. Yani Ethereum'da da inanılmaz yükseliş geldi. Bunun sebebi de arkadaşlar Ethereum Bitcoin paritesine bakıyoruz artık. Bu grafikte de görüyorsunuz zaten uzun zamandır düşen bir trend var. Yani Ethereum Bitcoin karşısında sürekli değer kaybediyor. Sürekli değer kaybediyor. Ancak arkadaşlar bu trende her temas ettiğinde kendini aşağı atıyor. Her temas ettiğinde kendini aşağı atıyor.
Ve takip ettiğimiz en altta bulunan destek ise 0.050 seviyeleri. Görüyorsunuz arkadaşlar, uzun süredir buranın aşağısına hiç düşmemiş artık. Yani Ethereum o kadar da değer kaybetmemiş. Zaten biliyorsunuz işte Ethereum spot ETF'leri vesaire oluyor. Staking olayı çıktı, restaking olayı çıktı. Yani Ethereum'un da Bitcoin karşısında birazcık değerlenmesi gayet normal. Bakın yakında bunun olması gayet muhtemel. Yani Bitcoin karşısında değersizleşen Ethereum yakında kafayı kaldıracak arkadaşlar. Şu kanal içerisinde işte birazcık hareket edip daha sonra kafayı kaldırdığı zaman zaten o zaman biz altcoin'lerde 5x'lerden 10x'lerden bahsedeceğiz. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ya Tarık işte piyasaya girmeye geç mi kaldık? Geç kalmadık arkadaşlar. Bir sonraki videoda ben şimdi girsem hangi coin'leri alırdım onlarla ilgili video çekeceğim. İkincisi de Tarık çok arttı işte artık satalım mı? Arkadaşlar daha artma falan yok. Daha halving olmadı. Bakın spot ETF'ler olmadı. İşte Fed faizleri düşürmedi. Yani bizim bir seneden daha fazla zamanımız var. Mesela geçmişe gittiğimde 2020 senelerini görüyorsunuz. Ethereum Bitcoin karşısında sürekli değer kaybediyor. Daha sonra arkadaşlar birazcık yataya bağlıyor ve ne yapıyor? Vuruyor gidiyor. Zaten burada insanlar milyon dolarlar paralar kazanıyor. Ethereum Bitcoin'den daha iyi bir performans gösteriyor. Ethereum altcoin'lerin babası olduğu için altcoin'ler Ethereum'dan daha güzel bir performans gösteriyor. Yani arkadaşlar bu grafiğin aynısı gibi ben buradaki patlamanın açıkçası biraz daha şiddetli olacağı yönünde düşünüyorum. Çünkü bu trend çok defa test edilmiş ve Ethereum ile gelen zaten çok yeni haberler var. Ve bunun dışında arkadaşlar USDT dominansa baktığımızda bakın takip ettiğimiz seviye, bu seviyeyi zaten geçen videoda beraber çizmiştik, öyle değil mi? 5.45 seviyesi buraya arkadaşlar aşağı doğru şu anda kırmaya çalışıyor. Hatta kırdı diyebiliriz şu mum kapanışı olursa. Daha sonra arkadaşlar yeni hedef şurası olacaktır. Bakın 4.88 seviyesi olacaktır. Ancak arkadaşlar eğer USDT dominans hani şöyle bir hareket yaparsa, yani direkt bunu hedef alırsa burada da en aşağı buradaki kadar bir yükseliş gelebilir. Ha onu yedirirler mi bilmem marketin bu kadar hype'lanmasını. Onun için arkadaşlar şu anda benim beklentim birazcık yatayda gitmesi. Geçen videoda da söyledim, 49'dan birazcık geri çekilmeler olabilir. Ancak o kadar çok short vardı ki arkadaşlar 50 binden aşağı doğru. O shortları işte patlatmak için, o likiditeleri almak için ne yaptı? Fiyat biraz daha yukarıya çıktı. Ancak piyasada her ne kadar bugünlerde birazcık düzeltme gelse de, geri çekilmeler gelse de gayet iyi. O geri çekilmelerin nedenini zaten siz biliyorsunuz. Amerika'da yıllık enflasyon Ocak ayına bakarak %3.1 geldi. %2.9 bekleniyordu. Yani beklenenden bir tık daha fazla bir enflasyon verisi geldi. Şu anda arkadaşlar 5 hafta sonra biliyorsunuz Fed'in görüşmesi var. Buna göre %92 oranında faizler sabit bırakılacak. %8 oranında da indirilecek. Ben zaten geçen videolarda bahsetmiştim. Tabii %35, %32'lerdeydi yanlış hatırlamıyorsam. Size demiştim zaten hani Mart ayında zaten faiz indiriminin gelmesi çok yakın olacaktır diye.
İşte arkadaşlar bizim işimiz birazcık daha Mayıs'a kaldı. Yani Mayıs'ta faiz indirimleri yavaş yavaş başlayabilir ve bu hype başlayabilir. Biliyorsunuz arkadaşlar eğer bir olay olacaksa dedikodusu çıktıktan sonra ne olur? Yükselişler başlar, öyle değil mi? Mesela ETF'te ne oldu? Bitcoin spot ETF'ler kabul edilecekmiş dedi herkes. Son 1-2 ay kala Bitcoin nasıl pumpladı, öyle değil mi? ETF olduktan sonra da tabii bir düşüş geldi. Şimdi arkadaşlar bu faiz konusunda da olay o olabilir. Hani Mayıs ayında görüşme var. Mayıs ayında faiz indirimleri eğer beklenirse bu oran mesela işte %80'e %20 olursa, 90'a 10 olursa o zaman ne olacak? Ben size söyleyeyim. Bunun bir ay öncesinden yani Nisan aylarında işte market yukarıya doğru işte agresif hareketler yapabilir. Tabii arkadaşlar gene sell the news olayı da olabilir. Bir düzeltme zaten biliyorsunuz boğa sezonunda da hep yukarıya çıkmıyoruz. Yukarıya çıkıyoruz. Bir nefes alıp biraz daha yukarıya çıkıyoruz. Arkadaşlar yeni Telegram grubumuz inanılmaz derecede keyifli geçiyor. Burada arkadaşlar bütün analizleri, bütün haberleri, takip ettiğim şeyleri vesaire sizlerle paylaşıyorum. Sadece vadeli işlemlerle alakalı değil. Burada arkadaşlar spot işlemler, vadeli işlemler, hangi coin'de hangi fırsat varmış, işte airdroplar, daha sonra ön satışlar, farming vesaire, yani kriptoda fırsat görebileceğiniz her şey burada. Onun için buraya kesinlikle katılın. Bunun yanında da arkadaşlar benim ücretsiz bir VIP grubum var. Burada kendi yaptığım işlemleri, kendi yaptığım trade'leri sizlerle paylaşıyorum. Mesela dün yaptığımız bir işlem arkadaşlar burada %150 almışız. Tabi bundan başka işlemlere de girdik çıktık. Yani sürekli giriyoruz çıkıyoruz arkadaşlar. Buraları takip etmek tamamen ücretsiz ve her şeyden haberiniz oluyor. Yani geçen haftalardaki bakın karlara bakın arkadaşlar. Hani gayet güzel karlar. Bu 300 dolarlı olmuştu. Bunları size gösteriyorum çünkü göstermek gerekiyor bu piyasada. Yoksa insanlar bilmiyor. Bakın arkadaşlar her şeyim açık. Yani kendi girdiğimi direkt sizlerle paylaşıyorum. Şu işlem çok güzeldi. Bakın 11.400 dolar 9x. Yani onun için arkadaşlar siz de bu gruplara kesinlikle gelin. Buralara gelmek tamamen ücretsiz. Tek yapmanız gereken aşağıdaki en baştaki linkten kayıt olup bakiyenizi vadeli hesabınıza aktarıp aşağıdan Telegram'dan bize yazmak. Şöyle baktığımda bakın Bitcoin halving'e 67 gün kaldı. Geçen videoda 60'tı. Bu değişiyor arkadaşlar. Günleri değişiyor. Yani aşağı yukarı bakın 21 Nisan'da yapılması bekleniyor. Yani bu tarih değişebilir. Yani arkadaşlar halving'e bu kadar az süre kalmış. Halving'den sonra olayların nasıl şiddetlendiğini zaten biliyoruz. Bakın arkadaşlar halving olmuş, vurmuş, gitmiş. Daha öncesine gidiyorum. Öncesi de emin olun aynı şekilde. Yani işte şey sormanıza gerek yok. Abi biz geç mi kaldık, işte piyasa çok mu yükseldi vesaire. Bakın biz şu anda arkadaşlar buraları yaşıyoruz. Bundan sonra ne oluyor? İşte vuruyor gidiyor. Bir de arkadaşlar kripto piyasasında fırsat bitmez açıkçası. Yani siz eski coinlere vesaire de çok odaklanmayın. Daha arkadaşlar birçok coin var ki böyle inanılmaz potansiyeli var. İşte insanların haberi yok ve bunlar çok ucuz. Zaten dediğim gibi bir sonraki videoda da bunları paylaşacağım. Yani ben şimdi piyasaya girecek olsaydım, şu kadar bir bütçem olsaydı hangi coinleri alırdım? Onun için arkadaşlar eğer abone değilseniz kanala da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bu haberler inanılmaz derecede önemli. Size çok güzel fırsatlar sunuyor. Zaten ben bunları sizlerle paylaşıyorum Telegram'da. Neden derseniz arkadaşlar bunlardan çıkarım yapılabiliyor. Yani Amerika'da enflasyonun fazla gelmesi ne demek? Sadece kriptoya bakmayın arkadaşlar. Öteki borsaların birazcık daha aşağı doğru gitmesi demek. Bu da ne olabilir arkadaşlar? İşte S&P 500 olabilir. Mesela Apple'a siz short girebilirsiniz ya da altına siz short girebilirsiniz. İnsanlar sadece kriptoya short long girildiğini zannediyor ya da buralarda işlem yapıldığını zannediyor. Ancak arkadaşlar ben bunları da takip ediyorum. Bunlarda da işlem yapabiliyorsunuz. Ben bunun için arkadaşlar PrimeXBT'yi kullanıyorum. Burada arkadaşlar hem kripto işlemleri yapabiliyorsunuz. Spot'tur, vadelidir. Hem de bunun yanında arkadaşlar genel piyasada işlemler yapabiliyorsunuz. Mesela altına short long girebiliyorsunuz. Gümüşe girebiliyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar S&P 500'ü vesaire borsaları takip edebiliyorsunuz. Yani arkadaşlar fırsat hiçbir yerde bitmiyor. Buraya da kayıt olmanızı tavsiye ederim. Aşağı ben linkini bırakacağım. Zaten o bırakacağım link avantajlı bir link olacaktır. Yani komisyon indirimli bir link. Buraya bakiye yatırdıktan sonra ben 500 yatırdım mesela 600 olmuş. Bazıları bu çekilemiyor vesaire diyor. Arkadaşlar bunu size veriyor. İşlem yapıyorsunuz vesaire, bunu kullanıyorsunuz. Belli bir süre sonra bunu yeterince kullandıktan sonra zaten bunu kar olarak çekebiliyorsunuz. Burada mesela trade bölümüne geldim. Global Market bölümüne bakın, S&P 500 altın, petrol ve diğer piyasalarda işlem yapın diyor. Hemen tıkladım buraya. Mesela neyle işlem yapacağım? İşte atıyorum altına işlem yapacağım, değil mi? Direkt altın grafiğini önüne çıkarıyor. İndikatörleri çıkarıyor vesaire. Yani her şeye buradan ulaşabiliyorsunuz. Mesela şöyle bugün çok kırmızı bir mum yanmış. Yani arkadaşlar şuralarda short açan adam bir ton para kazandı. İşte bunu nasıl kazandı? Bunu neye göre açtı arkadaşlar? Haberlere baktı. Direkt dedi ki işte Amerika'da faiz oranı beklenenden yüksek gelmiş. Piyasalar için olumsuz bir şey bu. Burada short'unu koydu adam. Onun için arkadaşlar buraları da takip etmek sizin lehinizedir. Ben takip ediyorum. Zaten bu borsalardaki paylaşımları da Telegram'da yapacağım. Onun için arkadaşlar dediğim gibi aşağı linki bırakıyorum. Oradan kayıt olun. Yani burada yarışmalara katılıyorsunuz. İşte trade yarışması oluyor. Hacim yarışması oluyor. Buradan da ödüller kazanabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda copy trading var tabi. Burada belli kişileri takip edebiliyorsunuz. İşte bunların performansını görebiliyorsunuz. Özellikle arkadaşlar genel piyasalar konusunda benim çok işime yarıyor. Ve bunun haricinde arkadaşlar Twitter'da bazı çekilişler yapmaya başladım. İşte böyle size yavaş yavaş sıkı takipçilere, yani Twitter'a gelip işte like verip yorum yapan, abone olup zili açanlara vesaire, bakın 30 dolar göndermişiz. Hani Türkiye'de işte burada 1000 lira ediyor. İşte bunları göndermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Zaten Twitter'da da çok yararlı paylaşımlar yapıyorum. Bütün fırsatları sizlerle paylaşıyorum. Onun için arkadaşlar Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Ve Bitcoin'de benim takip edeceğim seviyeler, şunu birazcık küçülteyim. İlk başta arkadaşlar ben şundan emin olacağım. Bitcoin 48.200'ün 48.300'ün üstünde kapanışlar yapıyorum. Burada hani 3-4 gün kapanış yapsa vesaire rahatız. Artık birazcık burada stabil olması lazım. Bunun üstünde arkadaşlar benim takip ettiğim 1.52100 civarları. Çünkü geçmişten gelen arkadaşlar bir temas noktası var. Burada direnç olarak çalışacaktır. Ve daha yukarıda arkadaşlar artık 55-56 bin seviyelerinden bahsediyoruz. Zaten arkadaşlar benim için bu seviye açıkçası birazcık kırılım noktası. Buranın üstünde kalmak fiyatı daha da yukarıya götürecektir. Ancak dediğim gibi geçmişte olmayan bir şey oluyor şu anda. Halving'den önce hiç bu kadar yükselmezdi. Bakın burada da halving'den önce hiç o kadar yükselmemiş. Birden almış gitmiş. Yani arkadaşlar bazıları diyordu ya işte ETF'lerin ne faydası var, hiçbir yararını görmedik. Sell the news olacak bilmem ne. Arkadaşlar adamlar on binlerce bitcoin alıyor. Yani yüz binlerce bitcoin alıyor. Yani günlük sürekli bitcoin alıyorlar.
Onun için halving döneminde eğer böyleyse bizim tepe noktası beklediğimiz 2025'in ortalarında fiyat kim bilir ne olur. Şu anda arkadaşlar her şey güzel, gayet güzel gidiyoruz ve size sürekli diyorum arkadaşlar DCA iyidir. Düşüşlerde parçalı alım yapmak iyidir. Bakın arkadaşlar düştü, ben şurada aldım. Bakın bayağı Ethereum aldım, hatta onları da gittim stake ettim. Yani arkadaşlar düşüşte alanlar, hani V formu oluyor dedik ya, bakın düşüşte alanlar hiçbir zaman zaten zarar etmiyor. Ancak tabi bu birazcık uzun süreli bir yatırım şekli. Yani bizim amacımız zaten 2025'in ortaları. Arkadaşlar dediğim gibi Telegram'lara kesinlikle katılın. Eskiden ben kripto kampındaydım. Şimdi orada değilim arkadaşlar. Ben orada yokum. Orada arkadaşlar çok tatsız olaylar oldu. Dediğim gibi yeni Telegram aşağıda. Ve arkadaşlar bu videoda da bu kanalda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı kendi hür iradeniz ya da bir danışman vasıtasıyla yapabilirsiniz. Ve videoya da like verip aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.